Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bizim hayatımızda bir takım çalkantılı gelişmeler olduğu için sizi de bu videoyla haberdar etmek istedik.
Evet, bildiğiniz gibi tam sekiz aydır yollardayız ve kırk beşin üzerinde şehir gezdik dolaştık. Sonbahar, kış, ilkbahar.
Vay be. <laughs> Yazı da ucundan yakaladık diyebiliriz.
<laughs> Evet, zorlu yollardan geçtik. Ondan sonra buz gibi sular içtik.
sekiz ay, üç bölge, üç mevsim. <laughs> Ya gerçekten güzel, keyifli bir yolculuktu.
Evet.
Hatta sizinle birlikte gezmek daha keyifliydi. Bize eşlik ettiğiniz için ayrıyeten teşekkür ederiz. Hatta birbirimize de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim aşkım.
Bravo bize. Hedefimize ulaşmanın haklı gururunu yaşıyoruz biraz da.
Evet, bizim kendimizce belirlediğimiz son rotamız Adana'ydı. Adana'da işte sonrasını düşünmemiştik açıkçası.
Evet, o yüzden hatta Mersin'de durduk sekiz dokuz gün.
Evet.
Ee, o tüm sekiz ayın yorgunluğunu orada çıkardık. Hiçbir yere ayrılmadık. Kız Kalesi'nde <laughs> sanki orası bizim evimizmiş gibi. Çok güzel vakit geçirdik. Hatta oranın ayrıca bir özelliği var.
Ne o?
Çünkü Luna orada özgürlüğüne kavuştu. Bunu unutmayalım lütfen.
Doğru, evet. Kumların arasında nasıl koşuyordu ya. <laughs> Evet, biz Kız Kalesi'ne veda ettik ve başladığımız noktaya geri döndük.
Evet. Ve çünkü
Çünküsünü istersen şey yapalım, videoyu izleyelim, ondan sonra anlatalım neden döndük.
evet. Aynen. Nasıl gelmişiz bir izleyelim. Sonra hep beraber konuşuruz. Yola çıkıyoruz. Yaklaşık sekiz dokuz gündür bulunduğumuz Kız Kalesi'nden ayrılıyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Nereye gidiyoruz İbrahim?
Nereye gidiyoruz? Ankara'ya gidiyoruz.
Buradan direkt Ankara'ya. Çünkü bir takım işler peşindeyiz.
Sonra da Ankara'dan İstanbul'a.
Evlat, İstanbul'a gidiyoruz evlat.
Ve yolculuk başlıyor.
Woohoo! Vay be. Şu an çok duygusalım.
Kesinlikle çok güzel bir yerdi. Her şey harika. Teşekkür ederiz bu arada Kız Kalesi'ne. Bize vermiş olduğu eşsiz manzaradan dolayı.
Ve huzur.
Kesinlikle huzur, güven.
Sen de evin gibi hissetmedin mi?
Ya evet, ayrılınca bir tuhaf oldum şimdi ya.
Bir de direkt gidiyoruz ya, onun da etkisi var bence.
Ya bir anda işlerde bir değişiklik oldu. Doğrudan eve doğru gidiyoruz.
Yan yattı, çamura bastı. Evet.
Aslında bu tarafa gidecektik Antalya'ya ama.
Bakın Luna bile o kadar üzgün ki.
<laughs> Kumlarda koşup oynamayı özleyecek.
Evet, onun ilk evi sayılır orası.
İlk özgürlüğüne ayak bastığı yer kumlardı. <laughs> Ya çok seviyordu kumları eşelemeyi, biliyor musun?
Kızım.
Lunacığım.
Yapma İbrahim, beni de ağlatacaksın.
Bebeğim.
<laughs> Vallahi şu manzaralarda bırakıp gidilmez be.
Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bolu'da mola verdik. Luna Hanım ve İbrahim Bey'le <laughs> hiç durdurak bilmeden Ankara'da sadece mola vererek buralara geldik. Şu lastikler ve sefaletimiz bu şekilde devam ediyor.
Adım atacak yer yok arkadaş.
<laughs> Buzdolabının kapağı da açılmıyor.
Evet, şu an acıktım ve yiyecek bir şeyler arıyorum.
Tırtıkla.
Neyse artık ya, az kaldı zaten evet.
Bence aynen Bolu'dan sonra bir şey kalmadı. Biz devam edelim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yazlık bölgeden gelince üşüdüm bir anda, böyle soğuk aldım. Her ihtimale karşı boğaz pastili almakta fayda var.
Evet, kahveni de hazırladıysan artık.
Hazır. Aşkım biliyorsun yolculukların olmazsa olmazı.
Böyle işlerde zaten hep böyle oluyor.
Kahve.
Hep şoförün gönlü yapılıyor. Herkesin şahit olduğu gibi gerçekten ani bir giriş yapmışız mekana.
Bayağı ani. <laughs>
Ortam değişti, mekan değişti, mevsim değişti.
Biz şehir şehir yavaş yavaş böyle sindire sindire gezerken kaplumbağa gibi böyle yorulduğumuz zaman da çekiyorduk, istediğimiz yerde uyuyorduk.
Evet.
Bir anda Mersin'den İstanbul'a gelince bir tuhaf oldum yani.
Ben de.
Yani karavanın algısına <laughs> ters oldum bir anda.
Bir de e, Ankara'ya uğrayıp bu yazlık lastikleri alınca orada giderken bırakmıştık çünkü.
Evet.
Onlar da böyle yanımızda, biz de böyleyiz. Bir şöyle olduk yani.
Kışlıklar tıkış tıkış falan. <laughs>
O yüzden bu değişim kaçınılmaz olarak bize iyi gelecek bence.
Evet.
Ve lafı daha fazla uzatmadan artık şu güzel haberden bahsedelim bence.
Buraya neden geldik açıklayalım. <laughs>
Geldik de gelmedik mi dedik.
Evet, o zaman ışınla bizi Scotty.
Tamam mister Spike. İşte geldik.
Evet, şimdi bir panel van aracın içindeyiz ama böyle sıradan bir araç değil.
Bu araç var ya bu araç. Emektar bir araç. Bizim neredeyse sekiz yıldır tiyatro dekorlarını taşıdığımız panel vanımız.
Kesinlikle. Evet.
Ee, aslında ekmek teknesi de diyebiliriz.
Diyebiliriz değil, öyle bence.
<laughs> Ama malumunuz pandemi dolayısıyla bir yıldır neredeyse tiyatrolar kapalı.
<laughs> Evet.
Ee, biz de şöyle düşündük. Bu araç neden bir yıldır kapının önünde boş boş yatıyor? Biz dönelim, bunu daha iyi bildiğimiz bir şeye çevirelim. Karavana çevirelim dedik.
<laughs> Bence de iyi ettik ya.
<laughs> Bence iyi ettik.
Çok güzel olacağını düşünüyorum ben.
Evet.
İlk karavanımızı yaptığımızda sıfır bilgiye sahiptik. Şimdi sekiz aylık bir deneyimimiz var. Bu deneyimden yola çıkarak bence çok farklı, çok güzel bir karavan olabileceğini düşünüyorum en azından.
Mutlaka e, iyileştirmeler, o yolculuktan aldığımız referanslarımız olacaktır.
Evet.
E, bu beni çok heyecanlandırıyor çünkü hem bir tasarım yapacağız tekrardan, hem tekrardan üretimin içerisinde yer alacağız, hem de belki de kendi karavanını yapamayan ama karavan hayali olan birinin O hayaline ortak olacağız.
Evet.
Bu bence çok heyecan verici.
Peki şu olmazlara hazır mısın? <laughs>
Ya. Onlara çok kulak asmayı düşünmüyorum çünkü artık onu deneyimledik yani.
Evet. Evet.
Olmaz deyip de oldurduklarımız mevcut.
Evet. Yani hayatta da bu. Kimsenin yapamasın dediğini yapmak bence aslında temel felsefe bu. Çünkü mesela şuradan örnek vereyim. Ee, ben aracın altından altı metrelik bir gaz tesisatı çekmiştim. Ve birçok kişi gaz basmaz, işte öyle gaz tesisatı mı olur, ocak yanmaz dediler.
Uzunluktan dolayı.
Evet ve ocak yandı mı?
Yandı.
Çayını içtin mi?
İçtim.
sekiz aydır aç mı kaldın? <laughs>
Yok. <laughs> Yani mesela şey de var. E, şofbeni bagajın altına ilk yerleştiren bizdik. Daha önce onun bir örneğini görmemiştik.
Evet.
Sorduk, soruşturduk. Bir cevap alamadık. Olmaz dediler. Çünkü duşta olması hem ergonomik değil, hem estetik değil, hem o alandan kaybediyoruz.
Evet.
Biz bagaja koyacağız dedik. İçeriye su alır dediler. Baca oradan çıkmaz dediler. <clears throat> Sen o yan bacayı yolda takarsın dediler. Patlar, yan yatar, çamura batar dediler. Hiçbir şey olmadı. Biz sıcak suyumuzu hem mutfakta hem duşumuzda gayet güzel bir şekilde kullandık.
Evet.
Erzurum hariç. <laughs>
Hatta şey, e, yani biz karavanı yapmaya başladığımızda tekrar başa dönmüş gibi olduk ama bir kara, bir karavan ustasına göstermiştik, tasarımımızı anlatmıştık ve bize şey dedi.
Evet, dejavu.
Yazık ya dedi, arabayı ziyan edeceksiniz falan demişti.
Böyle tasarım olmaz.
Yani bittikten sonra da yine bir karavan ustası gördü lambirileri, şey dedi. Bu lambiriler dedi bir ay sonra dedi başınıza düşer dedi. sekiz aydır Türkiye'de kimsenin girmediği yollara girdik. Dağ, bayır, çukur, her yere yani ama bir tane vida bile gevşemedi yani. Gerçekten bu da bizim yaptığımız işin kalitesini gösteriyor.
Ya.
<laughs>
Şu lafa da ölüyorum ya. İbrahim'in geçen seneki videolarda kullandığı böyle cümleler var. Bunları böyle tek tek not alıp hepsinden bir video yapacağım böyle.
Evet, ikinci videoda şey diyorum ya, işte şurada bir pencere açmışız. İlk açtığımız, ilk yaptığımız şey oydu. Orada oturmuşum sandalyede yanında, mutfakta oturmuş camın kenarında çayımı içiyorum. Bak ileriyi görebiliyorum. <laughs>
Neyse, bu şeyler bitmez, anılar bitmez.
Evet.
Çünkü bizim o before after yapmak istediğimiz şeyleri de bir türlü vakit bulup yapamadık. Yoksa burada konuşmak yerine onları gösterebilirdik.
Evet.
Biz en iyisi e, bu videoyu burada sonlandıralım. Haftaya yeni videoyla görüşmek üzere diyelim. Bu arada unutmayın, biz bir karavan yapıyor olabiliriz ama seyahatlerimiz Marmara bölgesinde <laughs> devam edecek.
Evet. Evet. Tabii canım, yani bu yapım süreci bir iki buçuk üç ay gibi sürebilir. Biz tamamen ya öyle öngörüyoruz.
Öngörüyoruz öyle.
Biz yine, e, kendi karavanımızda yaşıyoruz. Bakarız belki bu güzel olursa bu karavanı kendimize alır diğerini satarız. Olmaz mı?
İbrahim bu arabayı çok sevdiği için bundan asla vazgeçemiyor.
<laughs> Evet.
Zaten zar zor ikna ettim. Yani benim aklımda çok güzel olduğunu düşündüğüm bazı fikirler var. Ama sizin de yaratıcı olduğunu düşündüğünüz böyle tasarıma katkı sağlayacak fikirler varsa açığım. Hatta ben şey yapmak istiyorum.
Kesinlikle.
Böyle soru cevap şeklinde birlikte ta- tasarlayabiliriz Instagram üzerinden.
Evet. Hı hı.
Ama bilmiyorum nasıl olur.
Hep beraber göreceğiz bu süreci de.
Fikirleriniz varsa yeni tasarımlar olur, işte yeni uygulama yöntemleri. Biz bayağı bu konuda deneyimlendik ama yine de bilmediğimiz, öğrenebileceğimiz çok şey var.
Bence en çok da dış renkte neyi tercih edeceğimi çok merak ediyorum. <laughs> Çünkü İbrahim beni bu konuda biraz özgür bıraktı. Sen yap dedi.
Evet.
<laughs> Ama yani şu anda nasıl olacak bilmiyorum onu.
Güzel olacak, güzel. Evet, sizin de e, fikirlerinizi e, bekliyoruz. Yorumlara yazın lütfen. E, süreç boyunca yanımızda olun. Zorlu bir süreç. <laughs>
Evet ya, biz herkesi motive etmeye çalışırken az kaldı bitecek falan derken şimdi tekrar kendimiz o sürecin içine düştük. Bir de şu çok önemli, bizim hem sizden gelen mesajları okuyoruz, yorumları okuyoruz, yolda karşılaştıklarımız oluyor.
Evet.
Onlarla kurduğumuz sohbette duyduğumuz bir şey varsa o da onlara ilham olduğumuz bu karavan yapımı konusunda.
Evet.
Bu bizi o kadar çok heyecanlandırıyor ve e, iyi hissettiriyor ki birilerinin hayatına dokunabilmek, aynı ortak hayale sahip olabilmek bence çok önemli.
Evet.
Bu çok gerçek bir bağ. Umarım bunu hep sonsuza kadar koruruz.
Kesinlikle çok gerçek. Yani kırk beş şehir dolaştıysak kırk beş şehirde çalabileceğimiz yani onlarca kapımız var diyebilirim. Gerçekten bizi çok güzel ağırladılar.
Şöyle yapayım mı?
<laughs> Buradan herkese, tanıştığımız, yollarda karşılaştığımız herkese selamlarımı gönderiyorum. Bizi çok güzel ağırladılar gerçekten.
Evet. İletişimde olmak çok güzel. Ee, sevgiyle kalın. Kanalımızda da abone olmayı unutmayın. Biliyorum bazılarınız üşengeçlikten <laughs> olmuyor. Bazılarınız unutuyor. Özellikle de zili açmayı unutmayın.
Karavan yapımı başlıyor. <laughs>
Tak tak! Haftaya tekrar görüşene kadar bizimle kalın, sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Vidalamayla dekopaj burada mıydı Burçak?
Bilmiyorum ki.
Galiba diğerinde.